Evet, Almanya nitelikli vasıflı göç yasası dediğimiz Einwanderungsgesetz olarak bilinen veya Fachkraft olarak meşhur olan, hani beyaz yakalı dediğimiz üniversite diploması olan, ön lisans diploması olan ya da meslek lisesi veya çıraklık, kalfalık, ustalık okulundan diploması alan ya da profesyonel şoför olanlar Almanya'ya geldikten sonra iş ve adreslerini nasıl değiştirebilirler? Bununla ilgili özet bir video yapmaya çalışacağım değerli dostlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, dostlarınıza tavsiye etmenizi, beğenmenizi, paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, konumuz adres ve firma değişikliği. Eskiden, yani 29 Mart 2023'ten önceki yasada bir yıl aynı firmada çalışması şartı, 3 yıl aynı sektörde çalışma şartı vardı. Bir kişi 4 yıl sonra özgürlüğüne kavuşuyor ve başka sektörlere geçiş yapabiliyordu. Bu yasayla beraber 29 Mart 2023'ten sonra çıkan yasadan sonra firmalar için yani kişinin çalışma mecburiyeti ortadan kalktı. Kişi için de o firmada çalışma mecburiyeti ortadan kalktı. Artık serbest. Yani kişiler istediği firmayı değiştirebilir, firmalarda istediği personeli alabilir, istediğini almayabilir. Bu eğer davetiye veren veya size sözleşme veren firma sizinle bir görüşme yaptıysa ya da biz yaptırdıysak ya da siz bulduysanız, ama günün sonunda o firma zaten sizinle çalışmak için sizi davet etmek istiyor. Fakat sizi davet etmek istiyor. Günün sonunda bazen yaşadığınız bölgeyi sevmeyebiliyorsunuz. Bazen firmada arkadaşlarınız tarafından sonradan gelme, bağdakini dövme, kovma gibi algılanıp burada insanlar nazlanabiliyor, trip atabiliyor, ben bu firmada çalışmayayım diyebiliyor ya da patronla anlaşmazlık çıkabiliyor. Yani çeşitli anlaşmazlıklar olabilir. Veya anlaşmazlık mecburiyeti yok. Ya bu iş bana göre değilmiş de diyebilirsiniz. Yani günün sonunda herkes aynı işi yapacak anlamına gelmiyor. İşte bu ve benzeri yaşadığınız sorunlara yönelik olarak ya da bazen eş dost akraba da size iş bulabiliyor veya bazen eş ve dost akraba da yani başka yerlere sizi davet edebiliyor. Günün sonunda iş değişikliği yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu ve benzeri durumdan dolayı iş değişiklikleri ve adres değişiklikleri nasıl yapılır? Özet bir bilgilendirme için evet karşınızdayım. Şimdi sıra neydi?
İş değişikliği nasıl yapılır? Ve iş değişikliğinin şartları nelerdir? Evet işte değerli arkadaşlar. Şimdi siz ülkenizden, yani bu Türkiye olabilir, başka ülke olabilir, Almanya'ya çalışma sözleşmesiyle 81A ya da 18G ya da 18A, 18B, 19C ve benzeri vize durumlarıyla Almanya'ya geldiniz. Firmayla görüşmeye gittiniz. Normalde çalışmaya başladınız veya çalışmak için görüşmeleri yaptınız. Geldiğiniz firmada çalışabilmek için önce bir ikamet kaydı yapıyorsunuz. Vergi numarasını alıyorsunuz. Vergi numarasını aldıktan sonra o firmaya sigorta kaydını yapıyorsunuz ve geldiğiniz o firmada çalışmaya başlıyorsunuz. Fakat günün sonunda siz başka firma buldunuz ya da akrabalarınız buldu veya daha iyi şartları sağlayan bir firma buldunuz ve başka bir firmayla çalışmaya karar verdiniz. Şimdi o zaman ne yapılması gerekiyor? Burada bir kuralı hatırlatmam gerekiyor. Birincisi şu: mavi kart ile gelenler bir yıl süresince, mavi kart ile gelenler bir yıl süresince Ausländerbehörde'den izin almaya tabi. Her firma değişikliğinde mutlaka Ausländerbehörde'den izin alınması gerekiyor. 81A ile gelenler veya diğer vize türleriyle gelenler ise 2 yıl boyunca izne tabi. 2 yıl boyunca sürekli her firma değişikliğinde izin almanız gerekiyor. Bu izini nereden almanız lazım? Size pasaportunuza vize yapıştırılıyor. Bir de karşı sayfasına bir evrak yapıştırılıyor. Ona Zusatzblatt diyoruz. Bu ek evrak. Şimdi ek evrakta yazıyor. Diyor ki agenturdan, iş ajantından izin almak lazım. Ausländerbehörde'den izin almak lazım. Ya da şu birimden izin almak lazım diye size verilen o kağıtta yazıyor. Mavi kartlarda bir yıl sonra 81A ve diğer vize türleriyle gelenlerde ise 2 yıl sonra firma değişikliği yapıldığında izin alma şartı sorumluluğu ortadan kalkıyor. Ama bu süre içerisinde siz izne tabisiniz. İşte bu izinlerde değerli arkadaşlar ortalama 3 hafta, 5 hafta, bazen 2 aya kadar sürebilmektedir. Yani canım esti, ben istiyorum deyip firma değiştireyim dediğinizde 2 ay işsiz kalacağınızı hesaba katın. Çünkü A firmasında çalışıyorsunuz. O firmada Kündigung dediğimiz işten ayrılık çıkış belgesini almanız lazım. Ya da Aufhebung dediğimiz firmayla karşılıklı anlaşma. Yani biz karşılıklı rıza göstererek birbirimizden haklarımızdan feragat ederek ayrılmaya karar verdik veya şu şu sebeplerden dolayı bizim için uygun değildir ya da firma benim için uygun değildir. Yani bu karşılıklı iyi niyeti suistimal etmeden taraflar birbiri arasında anlaşma yaparak karşılıklı anlaşmayla ne yapıyorlar? Vizesini aldığınız firmadan çıkışınızı alıyorsunuz. Birincisi ilk yapmanız gereken bu.
Sonra sözleşme bulduğunuz ya da anlaştığınız veya değiştirmek istediğiniz firmayla alakalı o firmadan bölgesinde ne yapıyorsunuz? O firmanın bölgesinde Anmeldung yapıyorsunuz. O firmanın bölgesinde kira sözleşmesi buluyorsunuz yaşayacağınız evle alakalı. Eskiden geldiğiniz, yaşadığınız yerde hani mevcut A firmasından devam etseydiniz Wohnungsgeberbescheinigung dediğimiz VGB ile işler tamamlanırken, yani bildirim bu kişi benim evimde kalıyor bildirim formuyla iş devam ederken başka bir yere taşınmak için ne gerekiyordu? Kira sözleşmesi gerekiyor. Anmeldung yapıyoruz, kira sözleşmesi yapıyoruz. O kira sözleşmesinin bağlı bulunduğu firmanın, yeni sözleşme yapacağınız firmanın yabancılar dairesine sizinle alakalı adres değişikliği talebinde bulunuyoruz. Bu talebi hem Ausländerbehörde dediğimiz yabancılar dairesine hem de Arbeitgeberwechsel dediğimiz işveren değişikliği için de Agentur'a, yani Agentur für Arbeit'a başvuru yaparak iş ajansına değişiklik talebinde bulunuyoruz. Değişiklik talebinde bulunduğumuzda önce ortak sisteme düşüyor bu. Sonra memur ataması yapılıyor. Memur ataması yapıldıktan sonra eğer eksik evrak varsa sizden talep ediyor. Eksik evrak yoksa onay işlemlerini başlatıyor. İşte bu onay işlemleri 3 ile 5 hafta ortalaması alıyor arkadaşlar. Ha 2 ay 5 ay uzayabilir mi? Uzayabilir. 2 günde cevap verebilir mi? Verebilir. Yani memur yani çok hızlı mı? Füze gibi mi çalışıyor? Yoksa ciguli gibi mi çalışıyor? Tabii bilemeyiz. Ama ortalama standartlar üzerinde gittiğimizde yani 3-5 hafta içerisinde A firmasından B firmasına değişikliğiniz gerçekleşecektir. Evet, havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok. Geleydiniz bir çay içimi, siz çay dökerdiniz, ben de içimi. Yarın saat canlı yayında soru cevap yapmak üzere sağlıcakla kalınız. Görüşürüz efendim.